Herkese merhaba. LM555 devresini kuracağım şimdi. Bunu yaparken de kısaca birkaç bir şeyden bahsedeceğim bildim. Şimdi hemen kısa şunları tanıtayım. Bu LM555 entegremiz. Şuradaki çentiğin ya da şuradaki noktanın, işte siyah noktanın solundan başlıyoruz bacaklarını saymaya. Şöyle soldan başlayarak 1, 2, 3, 4 aşağıdan devam ediyoruz. 5, 6, 7, 8. Çentiğin solundan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu LED. LED'in uzun bacağı artı oluyor. Buraya artıyı vereceğiz. Kısa bacağına da eksiği. Elektrolitik kondansatör. Bunun da bir kısmında şöyle eksi var zaten. Diğer kısmında artı. Seramik kondansatör. Bunun artısı eksisi yok. Bunu direkt takacağız. Potansiyometre. Bunun da 1, 2, 3 diye bacakları direkt bize dönük olduğunda. Dirençlerimiz var. Direnç değeri okumayı hemen hızlıca anlatayım. <clears throat> Şimdi dirençte en sağda tüm dirençlerde şu altın rengi olur. Birkaç tane daha direnç göstereyim. Şöyle. Bakın en sağında. Dur şunu sola çevireyim. En sağında altın rengi var. Bunda da bir tane daha göstereyim. Bunda da aynı şekilde en sağda altın rengi var. Şimdi biz o altın rengiyle ilgilenmiyoruz. Diğer kısımdan başlayacağız okumaya. Şimdi şunu okuyalım. Bunları direnç renk yazarsanız görsellere tıklayınca direkt çıkıyor zaten Google'da. Bu renklerin hepsinin bir değer karşılığı var. Şimdi şöyle ilk rengi yazıyor. İlk 3 tane renk var. Şimdi birinci renk kahverengi. Bunun direnç değeri 1. Siyahın direnç değeri 0. En sonuncusu kadar da 0 koyuyoruz. Şimdi birincisini yazdık direkt 1. İkincisi 0. Üçüncü rengin direnç değeri de 5. 5 tane 0 koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Yani bu 1 milyon ohm değerinde bir direnç. Bir tane daha yapayım hızlıca. Şu da şöyle altın renginin diğer tarafından başladık. Kırmızı, mor, kırmızı. Kırmızının direnç değeri 2. Morun direnç değeri 7. 2 ile 7 yazdık. En sonuncusu kırmızı. Üçüncü renk kadar 0 koyuyoruz. Kırmızının değeri 2. 2 tane 0 koyacağız. Bu 2.7K. 2700 ohm. Bizim kullanacağımız dirençlerde şunlar. En başta bir kahverengi var 1. Siyahın değeri 0. 1 0. En sonunda kırmızı kadar 0 koyacağız. Yani 2 tane 0. Yani 1 0 2 tane daha 0 1K. 1000 ohm. Şimdi hızlıca kurayım devreyi. Şu çentik sola gelecek şekilde koyacağım. LM555 entegremizi taktık. Şunu biraz daha sola takayım.
Şuraya da rastgele bir yere potansiyometreyi taktım. Tamamdır. Şimdi başlıyorum. Entegrenin birinci bacağından başlayalım. Birinci bacağını eksiye götürüyoruz direkt. Eksi dediğim şu mavi çizgi board üzerindeki, art dediğimde kırmızı çizgiler. Şimdi board üzerinde şu çizgiler şöyle tutarsak şu satırlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani şurada 5 tane var ya, 5 nokta. O 5 nokta hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani şu birincisine taktığınızda beşincisine taktığınız birbirine değiyor. Aynı satırlar ama tabii şurada ortada boşluk olduğu için bu sağ taraf değmiyor. Bunlar farklı. Yani şöyle hepsi bunların birbiriyle bağlantılı. Ama tabii iki aşağı mesela 20 ile 21. satırdaki birbiriyle bağlantılı değil. Tamam. Şimdi kuralım. Şimdi entegrenin birinci bacağından jumper'ımızı aldık. Eksiye götürüyoruz direkt. Birinci bacağından eksiye götürdük. Yani şu mavi çizgiye. Eksi dediğim mavi çizgi, art dediğim kırmızı çizgi. Entegrenin ikinci bacağıyla altıncı bacağını birbirine bağlıyoruz. Yine jumper aracılığıyla onu da yaptık. Şimdi üçüncü bacağından LED'i takacağız üçüncü bacağına direkt. LED'in artı yani uzun bacağını üçüncü bacağına takıyorum. Diğer bacağını herhangi bir yere taktım. Ondan sonra diğer bacağından şuraya bakın, bağlantılı demiştim ya. Aynı satır üzerinde başka bir yerden aldım yine direnci. Bu sefer nereye? Eksiye götürüyorum. Mavi çizgiye götürdüm. Üçüncü bacağı da entegrenin üçüncü bacağını da hallettik. Şimdi entegrenin dördüncü bacağından direkt artıya gideceğiz. Entegrenin dördüncü bacağından kırmızı şeride geldim. Entegrenin beşinci bacağından seramik kondansatörümüzü takacağız. Beşinci bacağı şurada. Buraya seramik kondansatörü takıp diğer bacağı da eksiye. Beşinci bacağına bir ucunu beşinci bacağına entegrenin, diğer ucunu mavi şeride geldim. Entegrenin altıncı bacağından çıktık. Altıncı bacağından çıkıp nereye geldik? Potansiyometrenin birinci bacağına. Şöyle birinci yok bir sahası. Potansiyometrenin birinci bacağına. Potansiyometrenin birinci bacağıyla ikinci bacağını da kısa devre yapacağız. Birinci bacağına birinci bacağıyla ikinci bacağını bağladım. Sonra üçüncü bacağından 1K'lık direncimizle çıkıyoruz. Üçüncü bacağıyla 1K'lık direncimizi eksiye götürüyoruz hatta direkt. Yok, artıya götürüyoruz kırmızı şeride. Potansiyometrenin üçüncü bacağından direkt dirençle artıya gittik. Üçüncü bacağından kırmızı şeride geldim. 1K'lık direncimizle.
Entegrenin kaçıncı? 6. bacağından bu sefer elektrolitik kondansatörümüzü bağlayacağız. Entegrenin 6. bacağından 6. bacağına artı kısmını takıyoruz. Eksi kısmını da mavi şeride getireceğiz kondansatörün. Şöyle şuradan artı eksi eksiye. Tamamdır. Bunu da taktık. 7. bacağı entegrenin 7. bacağından, şurası 7. bacak. 7. bacağından potansiyometrenin 3. bacağına, yani şu dirençte çıktığımız bacağına takıyoruz. 7. bacağından bu 3. bacağa geldim. 8. bacağından da direkt artıya gideceğiz ve bitti. 8. bacağından artıya geldim. Bitti. Şimdi pili takıyorum. 9 voltluk pilimizi takıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi bunu değiştirdiğimizde periyodu da çıktı bu. Tamam. Bunu değiştirdiğimizde periyodu da değişmiş olacak. Şimdi şunun çalışma prensibi de, videonun buradan sonrasını kendi yorumum bu arada. Yani şu kondansatör üzerinden çalıştığını düşünüyorum. Çünkü kondansatörün çalışma prensibi şöyle. Kondansatöre bir enerji veriyoruz. Kondansatör enerji depoluyor. Diyelim ki bu 5 saniyede enerji kondansatör doluyor tamamen. Alabileceği en maksimum enerjiyi 5 saniyede alıyor. Ondan sonra kondansatör üzerinden geçen akımı kesiyor. Yani açık bir devre gibi düşünün. Orada anahtar gibi görev görüyor. Tamamen doluyken üzerinden başka akım geçmesine izin vermiyor. Bu sefer deşarj oluyor. 5 saniyede şarj olduysa 5 saniyede deşarj oluyor. Biz şimdi burada potansiyometrenin değerini <clears throat> şu an yükselttik. Şu an şurada çıkıp duruyor. Potansiyometrenin değerini en yüksekte şu an. Bakın yavaş yanıp sönüyor. Bunun sebebi de şu. Potansiyometrenin değerini yükselttiğimiz için kondansatöre giden enerji çok az. Çok az gittiği için daha uzun sürede şarj oluyor. Yani diyelim burada 1 saniyede şarj oluyor. 1 saniyede de deşarj oluyor. Şarj olduğu süre boyunca biz yandığını görüyoruz. Deşarj olduğu süre boyunca da söndüğünü görüyoruz. Çünkü deşarj olurken devreyi kesiyor. Devre açık devre. Ondan sonra biz bunun potansiyometrenin değerini azaltırsak da kondansatöre giden enerji çoğalıyor. O yüzden daha kısa sürede şarj oluyor ve daha kısa sürede deşarj oluyor. Gördüğünüz gibi 0.1 saniyede mesela şu an bayağı bir hızlandırdım. 0.1 saniyede şarj oluyor. 0.1 saniyede de deşarj oluyor mesela şu an. O yüzden hemen şarj deşarj şarj deşarj şarj deşarj olarak görüyoruz.
Şimdi iyice azalttığımda da şu anda da yanıp sönüyor aslında ama o kadar küçük bir periyotta yanıp sönüyor ki göremiyoruz. Umarım video yardımcı olur size. Teşekkür ederim.